Fethiye İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü Özel Büro Yöneticisi İsmail Caza yönetiminde toplanan bisikletli grup, Türk bayrağı ve "Burası bizde Sayın Bakanım" yazılı pankart açtılar. Daha sonra heyet Fethiye Beşkaza Meydanı civarında bisiklet yolunu takip ederek belirlenen güzergahta bisiklet turu gerçekleştirdiler. Fethiye İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü Özel Büro Yöneticisi İsmail Caza yaptığı açıklamada gerçekleştirilen bisiklet turuyla ilgili bilgiler verdi.
Bugün malumunuz 24 Kasım Öğretmenler Günü. Bu vesileyle ilçemizde bulunan ve tüm Türkiye'de bulunan öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Bu uğurda şehit olan öğretmenlerimizi rahmetle, minnetle anıyoruz. Başta baş öğretmenimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere silah arkadaşlarını ve eğitim uğrunda şehit olan tüm öğretmenlerimizi rahmet, minnetle anıyoruz. Bugün de sabah 10'da çelengimizi Atatürk anıtımıza sunduk. Akabinde de saat 1.30 itibariyle öğretmenlerimizden ve öğrenci grubumuzdan oluşan bir heyetle, grupla bir bisiklet turu etkinliği düzenliyoruz. Bu etkinlikte de yine Milli Eğitim Bakanlığımızın ve İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün belirlemiş olduğu ölçütler çerçevesinde pankartımızı hazırladık. Ay yıldızlı al bayrağımızı da açtık. Öğretmen ve öğrencilerimiz de bugünün anısına bir etkinlik planladık. Onu gerçekleştireceğiz. Tabii malumunuz şu an içinde bulunduğumuz süreç, pandemi süreci, gerekli tedbirleri alarak bu etkinliğimizi de gerçekleştiriyoruz. Katılan tüm öğretmenlerimize, öğrencilerimize ben teşekkür ediyorum huzurlarınızda. İyi bir etkinlik olacak. Sağ olun, teşekkür ediyorum.